Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün tatile geldim. Yani video yayınlamıştım zaten. Arkadaşlar bugün tatildeki yani Aquapark'taki ilk günüm. Bayağı bir Aquapark'taki ben neredeyse her şeyden kaydım. Da galiba bir tanesinden kaymadım. Şu da en dik olan sarılının yanındaki.
Babanla ne yaptınız peki?
Babamla şu yeşil olan iki yeşilden de kaydım. İki tane yeşil vardı, ikisinden de kaydım. Sonra şurada küçük bir tane var. Ondan da kaydım.
Nasıldı peki? Ne hissettin kayarken?
Çok güzeldi.
Hmm.
Şimdi zaten nasıl kaydığımı size videolarını göstereceğim. Şu dönenden kaydım. Üstü kapalıdan kaydım. Yani bir tek şunu kaymadım. Bakın çocuk kayıyor. Bakın o şu çıkan değil. Yani şurada tepede bir tane sarı var ya. Ondan kaymadım. O sarının yanındakinin yanındakinin yanındakinden kaydım. Yani şu dalgalının yanındaki. Hepsini saydım mı acaba? Saydım evet.
Hadi benim aslanım. Hadi benim aslanım. Hadi benim aslanım. Hadi. Hadi benim. Geliyor.
Popcorn to sobie nie do. Popcorn to sobie
Şöyle.
Niye göremedim?
Hemen hemen köşeye. Hemen köşeye.
Baba! Baba! Aha! Öğlen arası diye kapatılmış toplular.
Tamam. Bekleme orada bak. Bak abi ne diyor, bekleme. Rüzgar ipe tutunarak yürür.